Bugünün önemine dair görüşlerinizi alabilir miyiz öncelikle?
Bugünün önemini Srebrenica katliamının yıl dönümü nedeniyle Ankara Etimesgut Fevziye köyünde bir toplantı düzenlendi. Tüm dernek başkanları geldi. Memnun kaldık, karşıladık. Efendim yedik içtik, bütün görüşlerini, düşüncelerini dinledik. Çok memnun kaldık.
Katılımdan memnunsunuz.
Katılımdan çok memnunuz.
Süper.
Teşekkür ederim.
Peki e, bu köy hakkında sizden biraz daha bilgi alabilir miyiz? Öneminden bahseder misiniz bize, sakinlerinden?
Bu köyümüz bin dokuz yüz birde Bosna Hersek, e, biliyorsunuz Maraşal Tito döneminde katliamlar devam ediyor. Müslüman Türk milletini yok ediyorlardı. Maalesef yalnız canlarını kurtararak e, Türkiye'ye e, intikal ettiler. Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti de bu üç dört köyün arasına, e, arasına bir yer verdi. Hiçbir şeyleri yoktu. Çıplak olarak bir, bir, bir insan vücuduyla geldiler buraya. Ve Allah yardım etti, devlet yardım etti. Buraya bir köy oluşturdular. Velhasıl bugüne kadar çok şükür Rabbimize iyi geldik. Şu anda iyiyiz. Yaramaz bir şeyimiz yok.
Çok teşekkürler. Sizden de biraz alabilir miyiz görüşlerinizi?
Ben Necmi, Necmi Ocak. Ee, bu Fevziye Bosna Hersek Derneği'nin ilk kurucusuyum. E, ve bugüne kadar e, Fatih Bey'den önceki başkanlığım devam etti. Biz federasyona bağlı bir derneğiz. E, Türkiye tabii e, o günkü şartlar neyse bugünkü şartlar aynen devam ediyor. Çünkü bizim dedelerimizin o zaman uğradığı e, katliam ve suikastlardan dolayı Osmanlı zamanında Türkiye'ye yerleşmiştir. Türkiye'ye gelirken tabii bir sürü çekilen zahmet ve meşakkatlerden sonra buraya kurulan bir köye. Burası belli bir hane olarak Boşnakların toplandığı E, bir takım hanelerin yapıldığı, bir takımın yapılmadığı, e, bir kısmının da buraya gelip tekrar şehre göç eden ama şu anda işte dedelerimiz burada kalmışlar ve bugüne kadar bizlere buranın gelişimi için vesile olmuşlar. Şimdi tabii Srebrenica ben gidip yerini gördüm. Ee, birkaç sefer o şeyi yaşadık. Tabii Allah kimseye vermesin. Yani zor bir şeydir. Çünkü orada bir sürü aileler geçmişini kaybetmiş. Çocuğunu, babasını, eşini ve suikastlar, ne bileyim, eczacı falan o kadar çok ki tarif etmek, anlatmak mümkün değil. Ancak oraya gidip yaşamak lazım. Şimdi ben bir törende gördüm. Anne e, eşini kaybetmiş, çocuklarını kaybetmiş, geliniyle törene katılmış. E şimdi onun duygusu falan o kadar anlatılmaz ki. Yani yaşamak lazım. Yani Türkiye'de en büyük katliam yaşayan, katliama uğrayan, suikasta uğrayan Boşnaklardır. Başka hiçbir devlet uğramamıştır. Ne Suriye'sinde, ne İran'da, ne şurada, ne burada. Bugüne kadar bakın bin dokuz yüzlü yıllardan iki bin yirmi iki yılına kadar gelmiş durumdayız. Bakmayın katliam durmuş gibi gözüküyor ama öyle maalesef.
Hala bu baskıların olduğunu düşünüyor musunuz ya da bir ayrımcılık var mı?
Düşünüyorum tabii ki. Yani şimdi bu yapılan anlaşmalar, Dayton Anlaşması sağlıklı bir anlaşma değil ki. Çünkü Boşnaklar orada özgür değil. Bakın gençler memleketinde durmuyor. Avrupa'sına, şuraya buraya kucak açıyorlar. İnsanlar kandırıyorlar. Oysa ki Bosna'da o kadar büyük verim ve madenler, iş, e, iş sahaları o kadar çok ki onlar işletilmiyor. E, kanun çıkacaksa Boşnaklar maruz orada çünkü e, Hırvat ve e, Sırplardan dolayı o kanunlar çıkarılmıyor. Onlar müşterek e, be, beraber devam ediyorlar. Örneğin e, camilerde ezanın yasaklanması e, Sırp ve Hırvatlardan dolayı olmuştur. Ama ne zaman ki e, Boşnaklar e, genelge verip oradaki e, kilisilen açıktan e, ilan edilmemesi e, söylendiği zaman maalesef ona engel olmamıştır. O yüzden yani yakında böyle bir şey olacaktır. Yani de, şeyin değişmesine gerek var. Bir Bosna özgür olmasa hala özgür değildir. Onun için biz buradaki katılımcılar ve şuradan az da olsa bir sesimi çıkarabiliyorsak en azından bir görevimizi tamamlamış oluyoruz. Onun için sizler vesile oldunuz, geldiniz. Çok sağ olun. Bizler de size ağırlamaya çalışıyoruz. Olun, sağ olun, teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Görüşleriniz için ayrıca teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Sağ olun.
bin sekiz yüz yetmiş sekizde oradan buraya göç etmişler. Sultanahmet zamanında ve bin sekiz yüz yetmiş sekiz tarihinde Rus Harbi varmıştı. O zaman gelmişler bizimkiler. Bazı tarihler değilse de yalnız esas tarihimiz o. Oradan İstanbul'a geliyorlar. İstanbul'dan Ankara'ya. Ankara'nın da burada Gölbaşı'nda bir Tatar köyü var orada. Ballıkpınarı. Oraya götürmüşler bizimkilerini. Bizimkiler orada kumarisalar dedikleri bir şey var. Sivrisinek.
Ondan dolayı durmamışlar ve burada eskiden ilk geldiklerinde burası yeşil bir alanmıştı, ormanlıkmıştı. Fakat gel zaman git zaman ormanlık kurumuş. Tamam. Başka hiçbir şey yoktu burada. Ve bizimkiler oradan buraya geldiklerinde ellerinde hiçbir şey olmadan, yani adeta çırılçıplak yani kendi yalnız tek vücut olaraktan gelmişler. Burada bu üç tane, tabii burada üç tane köyün arasında devlet bizleri yerleştirmiş ve uzun bir süre durduk ama garip kaldık biz burada. Şöyle bir hikaye anlatırlar bizim eskiler. Eskiden araba yokken böyle at arabalarından, çok affedersin eşek ve atlarından Ankara'ya giderken tabii bir iki tane köy geçiyorlarmıştı. Ben onların geçmişlerini bir anlatayım. Şurada Tulumtaş köyü var. İkindi vakti oraya geliyorlar bizimkiler. Bizim, bizimkiler oraya geliyorlar. Tabii ikindi vakti olunca namaz kılmak istiyorlar. O arada onların da köy imamı yokmuş. Bu bizim geçmişimizi anlattığım için onun için anlatıyorum. Köy imamı yokmuştu. Bizimkiler diyor ki ya hadi namaz kılalım diyorlar. Onlar birbirine bakmaya başlıyorlar. Namazı kılıyorlar. Bizimkiler, imamlar da yok. Bizlerden birisi çıkıyor, imamlık yapıyor. Bizlerden birisi tekrar müezzinlik yapıyor. Namazını kıldıktan sonra orada köy odası varmıştı. Köy odasına geçince Tulumtaş köyünün sakinleri diyor ki ya diyor bak biz diyor ne kadar gafil insanlarız diyor ya. Bu adamlar Müslümanmış ya, biz onları halen gavur biliyorduk demişler. Yani bizimkilerin başından o bile geçmiş burada. Ve uzun bir süre biz burada yalnız kaldık. Çevre köylerimiz bizi hiçbir zaman yani böyle yakınlık göstermediler. Yakınlık şurada ne oldu? otuz sene civarında bir yakınlık gösteriyorlar. E geliş tarihimiz aşağı yukarı yüz elli sene civarında. yetmiş sekizden bu tarafa tutarsa ne yapar? yüz kırk yüz elli sene oluyor.
Hala bu durum geçti mi peki yoksa devam ediyor mu?
Vallahi halen geçen yerler var. Halen geçen yerler var.
Ama tamamen bitmiş değil.
Biz şimdi tamamen bitmiş değil. Biz e, bu civar köylerden bir gelin aldığımız zaman o geline bazı şeyler soruluyor yani. Acaba bunlar böyle midir, şöyle midir diye. Yani bazı kelimeleri kullanıyor. Halen demek ki bizi yabancı görüyorlar.
Peki bugünkü organizasyon hakkında ne düşünüyorsunuz? Onunla görüşlerinizi alabilir miyiz?
Vallahi bugünkü organizasyon hakkında çok güzel bir şey oldu. doksan iki doksan beş arasında Srebrenica'da yapılan katliam dolayı, katliamdan dolayı Ankara'da ve burada toplandık. Şehitlerimizi andık. Onlara fatihalar yönledik. Bu şeyden çok mutluyuz. Bütün gelen misafirlerden de memnunuz ve köy halkımızdan memnun. Gelenler de Allah razı olsun, gelmeyenler de Allah razı olsun diyorum.
Etkinlik güzeldi. Ee, günün ve anlam ve önemi tekrardan hatırlandı.
Bu organizasyon sende ne hissettirdi mesela?
Gurur hissettirdi çünkü bizlere yapılan bu kötülüklerin asla hiçbir zaman unutulmamasını hatırlattı tekrardan.
Ben Fevziye Köyü Boşnaklarındanım. Annem ve babam da bu köylü. Ee, yaklaşık olarak yüz sene, yüz otuz sene önce falan köye e, yerleştirilmişler Boşnaklar olarak.
Ee, biz de hani pita şenlikleri olsun ya da Bosna'dan buraya okumaya gelip de burada evlenmiş kalmış olan arkadaşlarımız olsun ya da Türkiye'deki yaşayan Boşnaklarla birlikte hep bir arada birlikte olmaya çalışıyoruz. Bugünkü e, gün on bir Temmuz Srebrenica katliamı doksan beş yılında yaşanan, e, yani ölmüşlerimizin e, anmak için hep bir araya, bir araya geldik. Ee, yani bugünün anlam ve önemini söyleyecek olursak tamamen bir katliamdı maalesef. Bizler hani unutulmasın istiyoruz bu vahşet ki tekrar yaşanılmasın diye. E, hiç kimseye karşı kin ya da nefret duymuyoruz. Kimseye karşı bunun intikamını alacağız diye de düşünmüyoruz. Lakin e, savaşta unutturmak istemiyoruz ki tekrar bu e, kötülükler başımıza gelmesin diye. O yüzden hep bir arada e, toplanıyoruz.
Çok güzel. Eee, peki biraz da bölgeye dair, bu köye dair sizden bilgiler edinsek, eee, bize biraz tanıtır mısınız köyünüzü, kültürünüzü? Dinlemek isteriz.
Eee, tabii ki, eee, yani daha eskiler de yaparlarmış ama şimdi de tabii ki bütün Boşnaklar mesela Hıdrellez günlerinde e, bağlar tarafımız vardır bizim burada ya da harmanlar tarafımız vardır. E, böyle köyün gençleri e, halat e, gererek çok büyük bir ağaçların altında sallanırlarmış, ateşten atlarlarmış. İşte ne bileyim böyle e, insanları e, evlerini ziyaret edip hani Hıdrellez'ini kutlarlarmış. Ee, onun haricinde herkes birbiriyle sıkı fıkıdır. Zaten köyde çoğu insan da akrabadır. Herkes birbirine gelir gider. Çok misafirperverlerdir. Ee, insanlarla e, yani buraya çok fazla bu arada Bosna'dan e, köyümüzü merak edip gelen insanlar da var. Onlara karşı da çok misafirperverlerdir. E, genel olarak bahsedecek olursam e, burası köyün yukarı kısmı e, yeni yerleşim yerleri. Eski e, yerleşim yerleri biraz daha aşağıdadır. Bosna'dan gelmiş olan, hatta ziyaret etme e, şeyiniz olursa Bosna'dan gelmiş ve soy isimleri değişmeyen e, ilk e, gelenlerimizin mezar taşlarında Lubovic ya da işte diğer e, şeyleri de yazar, soy isimleri de yazar. Ee, başka bahsetmem gerekirse ne bahsedebilirim? Keşke pita şenliğimiz olsa da pita şenliklerimize denk gelseniz belki, ama yapılacak diye umut ediyorum pita şenliklerimizi de.
Gelmeyi çok isteriz.
İnşallah çok isteriz biz de.
<chuckles>
Hani pita böreğimiz yapılır, maslenisa e, şeyimiz var, böreğimiz var, o yapılır. E, boşnak mantımız var, belki bugün yemişsinizdir, onlar yapılır. Ondan sonra yani bu kültürlerimizi unutmadık ama birazcık asimile olma tarafımız da maalesef ki var.
İllaki oluyor.
Çünkü aynen e, e, hani ister istemez Türklerle ya da köy çevre köylerde evlenen e, şeylerimiz de e, büyüklerimiz de oldu. E, Boşnakçayı kendi gayretleriyle unutmamaya çalışan biz gibi gençler de var. E, köyün yaşları çok güzel Boşnakça konuşurlar.
Köyde Boşnakça konuşuluyor mu peki genel olarak?
Boşnakça konuşuluyor, evet. Eee, hatta köyde dalga geçerler yani hani e, bunlar yabancı konuşuyordu bizim yanımıza gene bize tercüme yapın. Çünkü herkes bir araya geldiği zaman hani onun bir coşkusuyla, onun verdiği şeyle hemen bir e, dil şeyine giriliyor yani konuşulmasına aynen.
Değil mi? Evet.
Özellikle yaşlılar çok fazla biliyordu. Lakin e, şu anki konuşulan Boşnakça e, eski Boşnakçaya göre biraz daha farklı e, dil katılımları olmuş. Yani şu anda e, konuşulan Boşnakçayı e, Bosna'dan gelen Boşnak biraz zor anlayabilir.
Evet.
Hani daha hani şu anda Bosna'nın köylerinde konuşulan Boşnakçayı aslında bizimkiler konuşuyormuş. E, şimdi çünkü Sloven'e Aynen aynen.
Biraz daha eski
Slovenya'dan gelmiş, Hırvatistan'dan gelmiş, Sırbistan'dan çok fazla dil karmaşası karmaşası olmuş. Ama genel olarak herkes e, diline hakimdir ama yaşlı olanları bizler de kendi e, şeyimizle e, dilimizi ve örflerimizi, adetlerimizi yerine getirmeye çalışıyoruz. İşte kınalarımızda dimya giyiyoruz. İşte bir boşnak şarkılarıyla halay çekiyoruz, oynuyoruz. O şekilde yapıyoruz.
Kıyafet.
Merhabalar, ben Ekrem Selimler, İzmir'den geliyoruz. Uluslararası Balkan Dernekleri Federasyonu Genel Başkanıyım.
Bugün çok güzel bir etkinlik yapıldı burada.
Evet.
Türkiye'nin birçok ilinden gelen insanlar oldu. Siz bu etkinliği nasıl değerlendiriyorsunuz dışarıdan gelen birisi olarak Ankara'ya ve bu köy hakkındaki görüşlerinizi de almak istiyorum aynı zamanda.
Vallahi e, böyle etkinliklerin daha çok olmasını arzu ediyoruz. E, tabii ki biz e, buraya misafir değil, böyle ev sahibiyiz de aynı zamanda. Biz de Balkan kökenliyiz, Balkanlıyız ve bundan yüz yıl önce Balkanlardan gelen Boşnak kardeşlerimizin kurduğu bir köy olarak zaten e, çok bilindik bir yerde ama biz ilk defa geliyoruz Fevziye e, köyüne. E, çok mutlu olduk. E, olağanüstü güzel karşılandık. Balkanların o hoşgörüsü, o güzelliği hala misafirperverliği hala buralarda e, devam ediyor. E, bunu devam ediyor olarak görmek, gelenekleri, adetleri e, yaşatmaları çok önemli. E, çok mutlu olduk.
Peki bugünkü anma törenine dair e, düşünceleriniz nelerdir?
E, tabii e, çok büyük bir acı, büyük bir katliam. E, bu acıyı biz e, unutmayacağız ve unutturmayacağız. Biz sosyal medyada e, federasyonumuzun e, med- e, medyasında da bunları paylaştık. E, yüksek bir sesle e, buradan tüm dünyaya haykırmaya geldik. Unutmadık, unutmayacağız diye haykırıyoruz buradan. Tüm dünya e, duysun istiyoruz. E, az evvel konuşmalarda da içeride de e, söylendi. E, tüm dünyanın kabul ettiği bir e, katliam ortadayken ve bilirkişi heyetleri Birleşmiş Milletler'in e, tutanaklarıyla sabitken hala burada e, bir katliam olmadığı havasının e, estirmeye çalışılıyor olması çok utanç verici. E, bu yüzden biz bu tip organizasyonları bıkmadan, usanmadan e, Türkiye'mizde ve dünyanın her yerinde e, açık, seçik ve net olarak e, haykırmak, e, anlatmak e, zorundayız. Çünkü burada e, bir katliam yapıldı yani. Ve Srebrenica'da e, geçtiğimiz Ramazan ayı içerisinde biz federasyonumuz ve Türk Kızılayı olarak e, Balkanlardaydık. Ve Srebrenica'da özellikle Munire annemizle birlikte e, onların da katıldığı, Srebrenica annelerinin katıldığı bir gecede iftar sofrası kurduk. Ve tüm orada e, e, bu şehit annelerini bir e, masada topladık. E, çok enteresan, tüylerimiz halen diken diken oluyor. E, orada e, o şehit annelerimizin bizden bir isteği vardı.
Şu dünya gözünle bari evladımızın bir mezar taşının olmasını, onu görmek istiyoruz. Ne olur bizim evlatlarımızın bir kemik parçası dahi olsa bir kemik parçasının bulunmasına vesile olun, arayın, bizlere yardımcı olun. Bizden bunu istediler. Gözlerimiz halen yaşlı, halen bu duygu içerisindeyiz. E, ve Birleşmiş Dünya'da daha önce, daha önce hiç böyle bir şey yaşanmadı. Birleşmiş Milletler'in gözetimi altında kurtarılmış bir bölgeyken ve insanlar silahsızken Sırplara teslim edildi bu insan, yani bu insanlar ve katledildiler. O akü fabrikasını gidip görmeniz, ben buradan sesleniyorum yani, gitmeyen, görmeyen, bilmeyen kalmasın ve şu anda orası bir müze haline çevrildi. Katliamın yapıldığı canlı bir müze. Gitsinler bir gecede sekiz bin üç yüz yetmiş iki cana e, ve Birleşmiş Milletler'in korumasında nasıl katledildiğini görsünler. O kanlar hala yerlerde. Biz bunları gözyaşlarıyla e, görüyoruz, anlatıyoruz ve tüm dünyaya haykırıyoruz yani. Ve bu katliamlar bir daha olmasın. E, bugünkü konuşmalarda çok güzel şeyler de, e, anekdotlar da aldık, notlar da aldık. Sırplar bizim öğretmenlerimiz değil. Sırplar çok büyük bir katliam yaptı. Çok büyük acılar yaşattı. Ama biz onlardan bunu öğrenecek değiliz. Biz bu katliamı onlar yaptı ama biz yapmayacağız. Biz bunu anlatacağız. Ve dünyada böyle katliamlar bir daha olmasın dedi o Boşnak kardeşlerimiz. Ve bunu diyen insan ailesinden altmış iki tane en yakın akrabalarını kaybetmiş bir şehit yakını. Bunun için biz buradan aykırıyoruz. Biz e, Müslüman Türk dünyası olarak, biz Boşnaklar, Arnavutlar, ne derseniz deyin olarak bunlardan ders alacak değiliz. Ve bu katliamı biz yapmayacağız, yaşatmayacağız. Ama yaşanmaması için de elimizden geleni yapacağız inşallah.
Bizi burada çok güzel ağırladınız bu etkinlikle ilgili. Çok lezzetli börekleriniz vardı. Birazcık böyle Boşnak kültüründen e, sizin o özel böreğinizi e, anlatmanızı isteyeceğiz.
Böyle böyle yoğururuz, tuzla hamurla yoğururuz. Biraz dinlendiririz. Dinlendirdikten sonra açarız, böyle ufak bir şey açıyoruz. Ondan sonra yağ ile sündürüyoruz böyle. Bir çarşaf büyüklüğünde sündürüyoruz. Ondan sonra o şey yapıyoruz. Patatesi kenarına diziyoruz. Ondan rulo şeklinde sarıyoruz. Ona tepsilere böyle dolandırıp üzerine de yağ döküp fırında pişiriyoruz. Bazıları da şeyin altında, sacın altında pişirirler. Eski boşnaklar. Ama biz şey, yeni nesil olduğumuz için biz fırınlarda pişiriyoruz.
Hala eskileri yaşatmaya çalışıyorsunuz. Evet.
Aynen.
Hmm. Öyle mi? Onu da, onu da dinlemek isteriz.
Mi po sačom ispečemo pitu. Hamur yumuşak yoğuruşemo. Aha, mehka hamura načinemo, ondan sonra namastimo, lijepo sündürüşemo. Tako radimo.
Çok teşekkürler. Pek anlamadım, üzgünüm ama. <laughs>
Benim anlattığımın aynısını Boşnakça anlatıyor.
Aynen. Ay Boşnakça anlatın dedi, onun için Boşnakça anlattı.
Aa, çok güzel. Peki birazcık e, şimdi burada çok güzel bir e, köyünüz var. Zaten biz de biraz gezme fırsatı bulduk. Biraz da köyünüzden, e, buradaki yaşam e, şeklinizden bahseder misiniz?
Buradaki yaşam şeklimiz hayvancılık, tarım. Bunlarla ilgileniyoruz. Ee, koyunculuk, koyunculuk yapan var, inek, inek besleyen var. Tarımdan, genelde tarım yani.
Ekin, buğday, işte onlar.
Ekin, buğday, nohut. Onlar ekiyoruz, biçiriyoruz. Onlar, onlarla meşgulüz.
Peki e, bugünkü yapılan etkinlikle ilgili görüşlerinizi ve değerlendirmelerinizi alsak bir de sizden.
Ee, bugünkü çok güzel oldu ya. Ya misafir ağırlamak Boşnakların adeti zaten. Boşnaklar çok sever.
Misafirperverleri.
Misafirperverdir yani. Biz o hiç yani misafirlerimizi yemeden içmeden şey bırak uğurlamayız.
Evet evet gayet güzeldi.
Evet. Evet.
E, peki eklemek istediğiniz, sizin de görüşlerinizi alalım. Şimdi sadece hanımefendi konuştu ama.
Biz İzmir'den geldik bu etkinliğe katılmak için çok çok memnun kaldık.
<laughs>
Hepsine çok teşekkür ederim. Her şeyini beğendik. Aynı bizim adetlerimiz onların gibiydi. Ama biz de görmek istedik Ankara'yı, bunları tanımak istedik. Çok memnun kaldık. Allah tekrar nasip etsin. Onları da bekliyorum İzmir'e gelsinler. Her şeyler için.
Burada aynı zamanda bir böyle e, kültürlerin birleşmesi gibi oldu.
Aynı zamanda evet birleşti kültürler, tanıştı, konuştu.
Aynen öyle oldu.
Çok güzel şeyler yaşadık yani.
Evet.
Şu anda çok güzel şeyler yaşıyoruz. Hepsine teşekkür ederim. Ellerine sağlık.
Çok sağ olun. Bizler de teşekkür ederiz. Şimdi bugünkü etkinlikte e, hani biliyorsunuz Keçiören'de de zaten bir e, anma töreni yapıldı.
Aha. Evet. Ha, seminer vardı, şey vardı. Evet.
E, buraya daha sonrasında gelindi.
Evet.
E, si, bunların biraz değerlendirmesini almak istiyorum sizden. Önemine dair görüşleriniz.
Önemi, önemi nasıl desek? Köyümüzü tanımak, tanıtmak için, bu adetini, şeyini düzeltmek için tanıtım, tanışma, birleşme hepsi bir arada oldu.
Köyümüzü tanıtmak, Boşnakların evet adetini,
Türkiye'deki birçok yerdeki Boşnakların bir araya gelmesi gibi.
Boşnakların sesini duyurması, Boşnaklar yani burada bir Boşnak olduğunu, Boşnak köyü olduğunu belirlenmesi, yani bilinmesi daha doğrusu.
Boşnak
Onu bir şey, sesini duyurmamız, sesimizin duyulması.
Boşnak köyümüze, Boşnaklar dışarıdaki bilmediğimiz yerler, yerlerinde yaşayan Boşnakları bekliyoruz. Gelsinler, kaynaşalım, e, kültürümüzü devam edelim. Bu kadar yani.
Eskiden şenliklerimiz oluyordu. Şenliklerimiz de şimdi şenliklerimizden çok etraf köylerden vardı.
Çok boşa geldi.
İnegöl'den, şeyden, Bosnak'tan her yerden şenliklerimiz geliyordu.
Bosna'dan her taraftan geliyordu, her taraftan.
Adana'da, İnegöl, şey, şey hastalık geldi.
Her yerden geliyordu.
Bir de bu dola, ulaşım şeyinden falan Artık kaldı.
Artık yapılmasa da yine de bu şekilde yaşatabiliyoruz.
İşte şimdi de başlamaya he,
Babalarımızdan, annelerimizden, dedelerimizden kalan kültürleri biz de devam ettirmek istiyoruz. Herkese kapımız açık.
istiyoruz. Ha, şenliklere devam etmek istiyorlar işte.
Buyursun gelsinler.
Şenliklerimiz de başlar bu derecede olabilir. İnşallah o zaman da şey yaparız.
İnşallah en kısa zamanda onlara da geliriz.
İnşallah onlara da başlarız.
Höşmerin işte bir eşi askere gitmiş gelmiş, hanım da demiş ki, yani aslısı adı oymuş. Hoş geldin erim demiş. Eşine hoş geldin erim demiş. Ondan sonra höşmerin diye bu tatlı ilan olmuş.
Hoş olmuş mu erim demiş.
He.
O da höşmerim.
Yani hoş geldin erim demiş. Bunu yapmış, bir de hoş geldin erim demiş. Askerden gelmiş ya. Bunun adı ondan kalma Hüşmeri'nin. Ha, hoş, evet ona dayanıyor.
Bizim köyün eski adı Soltak. Soltak'tan Fevzi Çakmak bizim köyümüzün adını değiştirmiş. Buraya gelmiş savaşa giderken hatta şey yapmışlar, burada bir konuşma yapmışlar. Demiş ki ben demiş buranın adını Fevzi, Fevziye Köyü takmak istiyorum demiş. O zaman Soltak'ı unutmuşlar ama daha hala Soltak olarak bilenler var.
Çevre köylerde öyle geçiyor.
Eskiler
Soltak diye geçiyor.
Bilenler var.
aslında o kendi adını vermiş.
Kendi adını köyümüze vermiş.
Ama kayıt ederken Fevzi değil de Fevziye denilmiş.
Fevzi Çakmak vermiş.
Fevzi Çakmak.
Fevzi Çakmak Fevziye adını koymuş.
Ha, Fevzi adını koymuş yani. Evet.
İsmi buradan geliyor ama bilmeyenler var. Bizim köyün gerçek adı Soltak.